Arkadaşlar A D uzunluğu E D uzunluğuna eşit. Yani buradan A D E D'ye eşitse bu maviler birbirine eşit olmak zorunda. Örnek veriyorum, ben buraya K dersem burası da K olmak zorunda. Dolayısıyla bir ikizkenarlık söz konusu. Diyelim ki buraya alfa. İkizkenarlıktan dolayı burası da alfa olacak. İç tersten dolayı burası da alfa olacak. Sonra arkadaşlar B C E C'ye eşit diyor. B C E C'ye eşitse buralar birbirine eşit. Alfayı buraya taşıyacağım. İki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Dolayısıyla E C F açısı iki alfa olacak. Ondan sonra A C F üçgenine baktığımda burası doksan derece. Alfa artı iki alfa artı doksan, bunların toplamı yüz seksen yapmak zorunda. Alfa artı iki alfa yani üç alfa doksan yapmak zorunda. Alfa buradan otuz geliyor. Alfa otuz ise şuradaki doğruyu doğruya baktığımda şununla göstereyim. Şuradaki doğruya baktığımda arkadaşlar alfayı otuz buluyorum. O zaman x'e de yüz elli kalıyor. Şekilde gördüğümüz üçgeni D H doğrusu üzerinde arkadaşlar B noktası C noktasına gelecek şekilde şuradaki D H B üçgenini D H C üçgeni olacak şekilde kapatıyor. Yani bu doğru aslında D B doğrusu. Yani şu şekilde gösterecek olursak, evet, D B doğrusu aslında D C doğrusu. Dolayısıyla bu iki doğru birbirine eşit. Şimdi burada A D C üçgeni e, ikizkenar üçgen geldi. Tabanları yetmiş olan iki tane üçgen bu. yetmiş, yetmiş, yüz kırk. Buraya kırk derece kalıyor. Ayrıca arkadaşlar yine D B C üçgeni de ikizkenar üçgen olduğundan dolayı buraya x dersem buraya da x demek zorundayım. Buradan da iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açıya eşit olduğundan dolayı buradaki x ile buradaki x'in toplamı buradaki yetmişe eşit olmak zorunda. iki x eşittir yetmiş, x eşittir otuz beş diyorum. X'i otuz beş bulduktan sonra bana A C H'yi soruyor. A C H dediğimiz yer burası arkadaşlar. A C H. Yani burada şu uzunluğa denk geliyor. A C H. Burada x artı kırkı soruyor yani bana. X'i otuz beş bulduk. X artı kırk da buradan ne olacak? yetmiş beş olacak. Şekil birdeki çeşitkenar üçgenden dört tane bu şekilde yan yana getirerek bu gibi bir şekil oluşturuyorlar arkadaşlar. Burada şu x'i soruyor, x kaç derecedir diye. Yani x dediğimiz buradaki açı. Hatta burası da x. Şimdi baktığımızda ben buraya dersem ki A, yani B'den buraya kadar A dersem Şimdi şuraya bir üç isim verelim. Mesela H noktası diyelim. Burasına K noktası diyelim. B H uzunluğu H K uzunluğuyla birbirine eşittir. Çünkü B H C üçgeni K H C üçgeni ile aynı. Dolayısıyla burası daha oluyor. Şimdi baktığımızda yine şurada K M L. K M L üçgeni de yine bu E M S üçgeni ile aynı olduğundan dolayı kısa kenarı A olduğu için burası A oluyor arkadaşlar. Şimdi doksanın karşısı iki A, burası doksan. doksanın karşısı iki A, burası da A ise burası otuz derece olmak zorunda. Bu otuz derece şu iki nokta arkadaşlar, şu iki açı birbirine eşit. Çünkü üçgenlerin geniş açıları, yani şuradaki açılar onlar. İşte bu açı bu açıyla eşit olması lazım. Diyelim ki oraya Y. Şimdi iki Y artı otuz yüz seksen yapacak. Buradan iki Y yüz elli, Y'yi yetmiş beş olarak bulacağım. Y yetmiş beş ise burası yetmiş beş demektir. O halde buraya on beş kalıyor. Arkadaşlar öncelikle şu açıyı bulmamız lazım. yüz seksenden yüz yirmi beş çıkardığımızda burası elli beş olarak buluyoruz. Bir de bu açıyı bulmamız lazım. Şuradaki açıyı. yüz seksenden yüz beş çıkardığımızda yetmiş beş olarak buluyoruz. yetmiş beş ile elli beşi topladığımızda yüz otuz yapıyor. Dolayısıyla şuradaki A üssü açısı yüz seksenden yüz otuz çıkardığımızda elli kalıyor. Demek ki arkadaşlar burası elliymiş. Çünkü kıvrılan A noktası o nokta. Bir de buraya diyelim ki alfa ya da x diyelim. A C B açısı x ise burası x. A B C açısı da x'ten yirmi fazla olacak. Yani burası x artı yirmi olacak. Şimdi şuradaki üçgene baktığımızda burası alfa. Burası x artı yirmi. Şurası x artı yirmi. Şurasını da biliyorum elli beş derece. Üçgeni tekrar dışarıya bir çizelim arkadaşlar. Şu K B D üçgenini dışarıya çiziyorum. K B D. Burası K. Burası B. Mesela B açısını x artı yirmi bulmuşuz. D açısını yüz seksenden yüz yirmi beş çıkarmışız. elli beş olarak bulmuşuz. Burası da alfa. Alfa nedir diye soruyor. Öncelikle bir x'i bulmamız lazım. A B C üçgenindeki açıların toplamı yüz seksen yapması gerekiyor. Yani elli artı x artı yirmi artı x yüz seksene eşit. elli artı x artı yirmi artı x eşittir yüz seksen. Şunları çıkardığımda yetmiş çıkardığımda yüz on yapıyor iki tane x. iki tane x yüz on ise x buradan elli beş. X elli beş ise burası yetmiş beş arkadaşlar. Şimdi yetmiş beş, elli beş alfa. yetmiş beş ile elli beşi topluyorum yüz otuz. Alfaya da elli derece kalıyor.
Arkadaşlar öncelikle şuraya x diyerek başlayalım. Şimdi üçgenin iç açıları toplamı doksan olduğundan dolayı şimdi burası yetmiş beş eksi x olması gerekiyor. Çünkü burası doksan. Bunların toplamı da doksan yapması gerekiyor. X'ler gittiğinde yetmiş beş ile on beşin toplamı doksan. Sonra bu gönye aynı gönye olduğundan dolayı arkadaşlar şu uzunluk şu uzunluğa eşit çıkması lazım. Bu da bu ikizkenar olduğu anlamına gelir. Yani burasına x diyorsam burasına da x demek zorundayım. Buradaki üçgeni topladığımızda x, yetmiş, yetmiş beş eksi x ve x. Bunları topladığımızda yüz seksen yapması gerekiyor. Şimdi x artı yetmiş artı yetmiş beş eksi x artı x eşittir yüz seksen. Buradan x'i bulacağız. Bunlar birbirini götürür. yetmiş beş, yüz kırk beş, x'i buradan otuz beş olarak buluyoruz. Şimdi x otuz beş ise arkadaşlar otuz beş, on beş daha, yani bu gönyenin şurası elli derece, şurası kırk derece. Yani burası kırk derece, burası elli derece demek. Geniş olan yer elli ise burası elli, burası dar olan yer, yukarısı yani burası kırk. elli, kırk, doksan yapar. Demek ki burası doksan gelecek. Şu ikizkenarlık burada da geçerli arkadaşlar. Gönyenin hipotenüsü, şöyle sileyim. Şurası elli olacak. Gönyenin hipotenüsü burası arkadaşlar. Şimdi burası da gönyenin hipotenüsü. Dolayısıyla bu iki uzunluk birbirine yine eşit. Şimdi ben burada doksan, kırk, yüz otuz yapar. yüz seksenden yüz otuz çıkardığımda elli yapar. Dolayısıyla şuradaki açılar eşit olduğundan dolayı buralar yirmi beş yirmi beş bölüşecek. Gönyenin geniş kenarının elli olduğunu biliyordum. Şuradaki açının elli olduğunu biliyordum. Yani burası toplamda elli olması gerekiyor. yirmi beşi buradaysa x de yirmi beş olacak. Arkadaşlar soruya başlarken buraya alfa diyorum, buraya beta diyorum. A B C üçgeni eşkenar üçgeni olduğundan dolayı eşkenar üçgenin bir köşesi altmış derecedir. Dolayısıyla alfa artı beta altmış derecedir. Şimdi buradan B D C üçgeni kesilip bu şekilde yapıştırıldığında baktığımda arkadaşlar şu alfa dediğim yer burası oluyor. Beta dediğim yer B D C üçgeninin bir köşesi oluyor. Dolayısıyla burası da alfa artı beta geliyor. Ben alfa artı beta'yı altmış derece bulduğum için şu alfa artı beta yerine altmış yazıyorum arkadaşlar. Bu arada şu şekilde gösterelim. D C uzunluğu, D C uzunluğu yani burası kesilen parça olduğu için arkadaşlar, yani mavi üçgenin e, Üstteki uzunluğu olduğu için aynı zamanda şuraya da eşittir bu. Kesilen parça tam olarak buradan kesilip buraya yapıştırıldığında dolayısıyla şu ikisi birbirine eşit olur. Yine üst taraf altmış derece, ikizkenar üçgen. O halde buralarda altmış altmış olmak zorunda. Çünkü hem ikizkenar üçgen olacaksa hem de tavan açısı altmış derece olacaksa tabanları da altmışar derece olmak zorunda. Yani bu eşkenar bir üçgen. Bu arada bana B D C açısını soruyor. B D C açısı burası. yüz seksenden altmış çıkarmam gerekiyor. Dolayısıyla B D C açısını yüz yirmi olarak buluyorum. Arkadaşlar B A C açısını bana yüz beş olarak vermiş. Yani buraya yüz beş yazıyorum. Ondan sonra bu şekil ikiyi tekrar eski haline bir getirmeye çalışalım. Şimdi ne yapıyor? Bu C noktasını bu şekilde kırpıyor. Kırptığı nokta şuraya gelecek şekilde bunu bu şekilde katlıyor. Bu demek ki arkadaşlar katlanmadan önce şu gibi olmak zorunda. Bu uzunluk buradan devam etmek zorunda. Bu, bu da buradan devam etmek zorunda. Bu gibi bir şey çıkmak zorunda. Yani şu C noktası eskiden buradaymış. Şimdi B üssü B'den alınıp katlanan yer. O da arkadaşlar şu şekildeymiş. Burası B noktası. B noktası alınıp bu tarafa, e, katlanıyor. Yani demek ki burası doksan derece. Şimdi bu C noktası ta A noktasına getirildiğinde şu beyaz yer doğrudan mavi yerin üzerine kapandığında arkadaşlar şu şekilde bir kapatma yaptığınızda şu iki uzunluk birbirine eşit çıkar. Çünkü B üssü C uzunluğu B üssü A'ya tam olarak denk gelir. Dolayısıyla iki uzunluk birbirine eşit. Şimdi ben buraya x derece dersem ikizkenarlıktan dolayı burası da x derece olur. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit olur. Dolayısıyla burası da iki x. Bu arada arkadaşlar A B doğrusu yine bu şekilde ok yönünde kapattığımda A B üssü doğrusuna denk gelir. Yani bu iki doğru da birbirine eşit. Yine bir ikizkenarlık var A B B üssü üçgeninde. Burasına da iki x diyorum. Şimdi bana en başta B A C açısını yüz beş olarak vermişti. B A C açısı buradan burası arkadaşlar. B A C yüz beş ise B açısı iki x, C açısı x olmak üzere B A C üçgeninin iç açıları toplamı yüz seksen yapacak. Dolayısıyla buradan üç x eşittir yetmiş beş yapıyor. X'i de ben buradan yirmi beş olarak buluyorum. Bana da A C B açısını soruyordu. A C B açısına ben x demiştim. Bakın burada da gösterdik. X'i soruyormuş. Dolayısıyla cevabım Deniz olacak. A B C'ye alfa diyorum arkadaşlar. A B C açısı burası. Böylelikle B C K açısı alfa artı on oluyor. Burası alfa artı on.
İki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açıya eşittir. Burası da alfa ile alfa artı onun toplamı. Yani iki alfa artı on. Arkadaşlar şuradaki açılar birbirine eşit olmak zorunda. Çünkü herhangi bir yüzeye çarptıysa bir ışık bu şekilde yansıdıysa fizik dersinde şu şekilde göstermişlerdir. Bu normaldir arkadaşlar. Burası doksan derece. Normalle yap, normalle yaptığı açı yansıdığı açıya eşittir. İşte çarptığı yerle yaptığı açı öteki taraftaki çarptığı yerle yaptığı açı eşittir. Dolayısıyla bu iki taraf birbirine eşit olması lazım. Şimdi iki alfa artı on ile elliyi topladığımda da şuradaki dış açıyı vermesi lazım bana. Çünkü yine iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit. O zaman şu benim çizdiğim mavi açı iki alfa artı altmış olmak zorunda. E, alfası buradaysa arkadaşlar geriye şurası alfa artı altmış olmak zorunda. Tekrar baştan kontrol ediyorum. Şimdi burasını böylelikle iki alfa artı altmış yazdım. iki alfa artı on ile elliyi toplayınca yine orayı verdi. Alfa artı altmış ise arkadaşlar burası da alfa artı altmış eşit demiştik zaten. Yeryüzüyle yaptığı açı öteki taraftaki açıyla eşittir diye. Böylelikle A B K üçgenindeki açıları toplarsam yüz seksen eşitliyorum. iki alfa, üç alfa, üç alfa artı altmış, yetmiş, yetmiş, elli daha yüz yirmi eşittir yüz seksen olacak. Buradan üç alfa altmış gelecek. Alfa yirmi gelecek. Şimdi alfa yirmi gelecekse arkadaşlar yirmi, kırk, elli. Şu açı elli, e, tersi de elli olmak zorunda. Yine biraz önceki söylediğim kuraldan dolayı. elli, elli, yüz. Buraya da arkadaşlar seksen kalıyor. Dolayısıyla bana zaten R A B açısını soruyordu. Cevabım seksen olacak.